Bir süpermarkete giriyor musun?
E, giriyorum.
Giriyorsun değil mi?
E, tabii giriyorum.
Orada böyle bir tane şey reyonu var değil mi? Böyle sebze reyonu var. Var mı yok mu?
E, genelde ben, ben tabii hep oradan alırım. Oradaki sebzelerden.
Süpermarkette sebze reyonu var mı yok mu?
Var.
Var değil mi?
Var tabii.
Oraya gittiğin zaman neye bakıyorsun? Domateslere bakıyorsun değil mi? Bakıyor musun bakmıyorsun?
Dom domateslere de bakarım.
Domatese bakıyor musun bakmıyorsun?
E bakarım tabii.
Bakıyorsun değil mi domatese?
Ba- bakıyorum domates alacaksam bakıyorum.
Sen hiç mesela oraya ondan böyle kirli, çürük, ezik büzük, pis domates aldın oluyor mu?
E, almam onu. Niye alayım canım?
Almam değil mi?
E, almam tabii.
Neden almıyorsun?
E, e, çürük.
Önemli olan iç güzelliği. Neden almıyorsun?
E, ama görünüşü kötü.
Ya iç güzelliği ise?
Değildir ama gör dışı kötüyse içi de kötüdür onun.
Ya içi ise? Yok ya.
E, çürük diyorsun.
E o zaman dışı kötüse içi de kötüdür dedin, o zaman çirkin kızın içi de kötü olacak.
Hayır, iç, o, insan olunca içi güzel olabilir.
Ne alakası var?
E, çünkü yani Allah...
Yani bak tıkandın, tıkandın, Fahrettin tıkandığını kabul edeceksin. Karşılıklı tartışmalar da böyle ilerlenir. Sen ruh güzelliği diyorsun değil mi?
Tabii ki ruh güzelliği diyorum. Önemli olan ruh güzelliği.
Ruhlar aleminde mi yaşıyoruz biz?
Hayır, insanlar...
Burası ruhlar alemi mi, dünya mı burası? Senin dediğin öteki dünyada.
Dünyada yaşıyoruz.
Ruhlar güzelliği öteki dünyada. Bakarsın sen de ruhsun, bakarsın karşı ruha.
İşte burada be...
Ne kadar güzel ruh dersin. Dünyada niye bakıyorsun kafasız?
Dünyada görmüyorum ki ruhu.
Neyi görmüyor? Görmediğin şeyin nasıl güzel olduğuna karar